Pardon.
Hamile kadına şiddet hayır lütfen.
Gel bakayım ne oldu?
Hamileyim. Topu kaldırıyor bana. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kim? Kim? Kim?
Şu amca.
Tamam amca yanlış bir şey Gel gel kızım.
Çocuğum var ya benim.
Şurada kardeş bak.
Yanlış oldu yanlış. Tamam.
Ekrem Bey, Ekrem Bey.
Ya, tamam yanlış sakin.
Dinle.
Bak bir dakika kızım bir dakika.
Amca lütfen ya abi.
Yanlış bir şey olmuştur. Yanlış bir anlama olmuş.
Bak bacağıma vurdun diyorum.
Ya bak özür dilerim dedim.
Bak ben de
Tamam
Direkt
dedim ki bak.
kızım, kızım bak bana kızım.
özür dilerim dedim. Hayır hamileyim hepsi.
Kardeşim, kardeşim dur.
Çocuğum var. Sen bana vuruyorsun. Nasıl vurabiliyorsun?
Kardeşim dur, kardeşim dur. Bak bana bak, bak. Tamam bak kardeşim benim.
Tamam.
Ya siz çıkın, çocuğunuz var.
Tamam güzelim.
Tamam.
Sakinleş.
Tamam kızım hadi gidelim.
Tamam kuzum. Nerede oturuyorsun?
Burada oturuyorum şu ileride.
Tamam. Bir nefes al, bir nefes al. Bebeğin var senin. Nefes al. Bir nefes al. Bir nefes al.
Tamam.
Adın ne?
Adım Yaren. <laughs>
Tanışalım Yaren dur ya. Tanışalım güzel kızım dur.
Adım Yaren. Kızım tamam bak.
Ne güzel.
Bak kim.
Ne oldu kuzuma?
Sizinle de böyle tanışmak istemezdim ama.
Ne oldu? Ne oldu?
Tamam bak al.
Anne birazcık kızmış olur o kadar.
Al anneciğim. Al.
Yaren'e bebek verin. Araba nerede?
Al kızım.
Hadi Yaren'e iki renk bebek verelim.
Al.
İki renk bebek.
Aa Aybüke bak sana ne veriyor.
İki renk bebek. Tamam mı Yaren?
Evet.
Hadi. Güzel bak kendine kızım benim, tamam mı?
Tamam teşekkür ederim sağ olun.
Sinirlenme fazla hadi. Tamam.